Merhaba. İyi Geceler Masalları kanalımdan hepinize kucak dolusu sevgilerimle. Umarım pazar gününüz güzel geçmiştir. Masal dinlemeye hazırsan o halde hadi gelin dinleyelim bugünkü masalımızı. Gelincikle Sincap. Gelinciğin karnı günlerdir açmış. Kendine karnının gurultusunu dindirecek bir av arıyormuş. Ormanda dolaşırken bir sincap görmüş. Sincap kış hazırlığı içindeymiş. Topladığı cevizleri ağzına dolduruyor. Sonra bir ağacın tepesindeki yuvasına taşıyormuş. Gelincik sincapın bu azimli çalışmasını bir süre seyretmiş. Sincap cevizleri taşımayı bitirince ben de ağaca çıkıp hem cevizleri hem de sincapı afiyetle yerim diye düşünmüş. Sincap işini bitirince gelincik otların arasından bir anda fırlamış. Sincap'a doğru koşmaya başlamış. Onu gören sincap korkuyla ağaca çıkmış. Sonra gelincik de ağaca çıkmış. Sincap daha yukarı dallara tırmanmış. Fakat gelincik hemen arkasındaymış. Sincap'ı yakalamasına çok az kalmış. O sırada sincap'ın aklına bir oyun gelmiş. Ağaca dümdüz değil de daireler çizerek tırmanmaya başlamış. Sincap'ı izleyen gelinciğin başı dönmüş. Daha fazla tırmanamadan ağaçtan aşağıya düşmüş. Sincap aklı sayesinde gelincikten kurtulmuş. En zor anlarda bile aklını çalıştıran her türlü tehlikelerden kurtulurmuş. Mışıl mışıl uykular, tatlı rüyalar.